Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi günündeyiz. Şu an Gaya başındayım. Bugün çekimimizi buradan yapacağız inşallah. Şanlı Türk bayrağımız. Eskiden tam şurada bir gaya vardı. Gayabaşı denme sebebi ondandır büyük bir ihtimal. Ee, son yıllarda, yani yaklaşık iki binli yıllarda, son on yıl içinde diyelim, oradaki kaya e, kepçe tarafından kırılıp gömüldü. Düşme ihtimali varmış diye. Tabii o kaya, ben otuz dokuz yaşındayım. Ee, bugüne kadar hiç oynamamıştı. Nasıl düşecek onu da bilmiyoruz. Doğayı değiştirmek ve doğanın güzelliğini bozmak insanoğlunun yaptığı en büyük özelliklerinden birisi. Şu an her yer çok güzel. Altta çim, çimler çıkmış. Her yer yemyeşil görünüyor. Köyümüzün dağında halen kar bulunmakta. Muhteşem bir görüntü. Köyümüzde bugün sıcak bir hava var. Çok fazla soğuk değil. Ee, gece ayaz oluyor ama son günlerde toprak iyice yumuşamış, sertliği gitmiş. Ee, yumuşak olmuş, güzel olmuş.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.